Kahramanmaraş turumuzda tarihi Taşhan'da devam ediyor sevgili seyircilerimiz. Taşhan'ın bir özelliği de şu. Burada memleketin en güzel ahşap oyma örneklerini görmeniz mümkün. Bu ahşap oymaların tahtında da hoş gördük.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Oh, keyifsizin keyfiz kara yere.
Şerbet ver.
Kara. Şerbetçi dayı nasılsın?
Allah razı olsun. Sağ olun.
Ne? Bu şerbet neden yapılıyor bu şerbet?
Teşekkürler. Bu şerbet kökten yapılıyor.
Ne mayam kökü.
Mayam kökü. Kolanın ham maddesi. Bu şifadır.
Kolanın ham maddesi nasıl şifa oluyor? Yani kola zararlı diyorlar.
Hayır, kolada asit var. Bu sadesi. Bu insanı serinletir. Böbrek taşlarını temizler.
O zaman kola yerine
Mayam içelim.
söyle bana değil kamera.
Balım mayam. Yürek soğudu beyler, balım mayam.
Valla bugün itibariyle son mayam kökünü biz içiyoruz.
Bana vereceğim.
Mayam suyunu biz içiyoruz.
Mayamın balı şerbetin gülü geldi gülü, balım mayam. Yürek soğudu beyler, balım mayam.
Ağır değil mi o sırtındaki?
Hayır, bize göre ağır değil. Alışkınız.
Bu neye iyi geliyordu şimdi?
Bu böbrek ilacı, bu taş kum döker. Her hastalığa şifadır.
Ciddi.
Ciddi.
Deneyelim, test edelim bakalım. Böbrek taşlarına iyi gelen mayam.
Korkma, bir şey olmaz.
Taş durmuyor yerinde.
Ha. Buradan bal akıyor beyler. Yürek soğudu beyler, balım mayam.
Yeşe! Şu ben kumu döküp geliyorum. Kolay gelsin.
Sağ ol. Hoş geldiniz.
Tabii keyifsizin keyfiz.
İşte.
Rahat mı?
Rahat. Çok rahat.
Vallahi.
Çok rahat.
Rahat ki oturuyorsun burada.
Rahat oturuyorum. Ben çok oturdum. Biraz da sen otur.
Vallahi yok ya, zahmet etmeseydin.
Sen misafirsin. Otur.
Olur mu canım, niye zahmet ediyorsun dayım benim ya? Ne güzel oturuyordun dayı ya. Niye verdin yerini ya?
Şimdi misafire yer vermek lazım.
Ya aşk olsun, vermesen de olurdu.
Biz devamlı oturuyoruz.
Oh.
Biraz da sen tadına bak.
Oh vallahi. Dayım, buranın adı Taşhan.
Taşhan Çarşısı.
Ama gördüğüm kadarıyla burası olduğu gibi ahşap. Niye böyle?
Burası giden yıl yanmıştı. 2 ay falan oldu tekrar faaliyete geçeli.
Taşhan nasıl yanıyor? Taştan olmuyor mu hanlar?
Taşhan buradan aşağısı oluyor.
Siz kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Ben yaklaşık 40 yıldan beri bu çarşıdayım.
Yani bir yaşından mı başladın?
Yok, 10-12 yaşında vardım. Yaş 50 yaştı.
Maşallah. Bu ahşap oymacılığı ne zamandan beri var?
Ahşap oymacılığı Bir asırdan belli var olduğunu biliyorum. Daha önceleri de olabilir.
Hep
Kahramanmaraş'a ait bu oymacılık.
böyle makinesi falan yok mu bunun?
Elle makinesi yok.
Böyle hazır olmuyor yani.
Makine olanlar da var, basit. Elle yapılıyor. Bunun kalemi var. Kalemle tamamen kalemle oyuluyor.
Dayı bir sandık kaç zamanda biter ya?
Bir sandık şimdi 15 günde biten var, bir ayda biten var, 40 günde tamamlanan var.
Ya 40 gün el işçiliği olan bir mamule nasıl fiyat biçeceksin ki?
Fiyat şimdi fiyat fazla fiyat biçilmiyor. Sıkıntı oradan kaynaklanıyor yani. Bugün
Ve en pahalı mamul ne sende?
en pahalı mamul, bak gümüşlük var. Gümüşlük.
Ha, bu gümüşlük.
Şunlar koltuk. İçeride o gümüşlükler 1 milyar 700.
O gümüşlük ne kadar dayı?
Tabii 1 milyarlık da var.
Ama bunlar tamamen el işçiliği, ceviz oyma.
İşine göre değişiyor. İçi el işi ceviz oyma. Cevizden oluyor.
Başka bir ağaçtan olmaz mı?
Başka bir ağaçta da olur da yalnız en kalitelisi ceviz.
Ve kimler alıyor bunu dayı?
Bunları yerli turistler alıyor, herkes alıyor. Şimdi bir kız gelin olacaksa muhakkak sandık olacak.
Hayır, özellikle evlenen alır mı?
Ama şimdi sandıklıktan çıktı bu.
Sandıksız gelin olmaz mı?
Olmuyor. Olmuyor.
Maraş'ta sandıksız gelin olmaz.
Maraş'ta sandıksız gelin olmaz. Maraş'ta alacak muhakkak. Fakat şimdi günümüzde bu aksesuar oldu. Sehpa amaçlı kullanılıyor. Ne bileyim bir aksesuar.
Yani bunlar çeyiz sandığıydı eskiden.
Çeyiz sandığı. Çeyiz sandığı.
Merhaba, hoş gelmişsiniz.
Hoş bulmuşuz.
Size böyle bir şey göstereyim. Bu Maraş'ın mücevher kutusu.
Maraş'ın mücevher kutusu.
Evet.
Bunun içinde mücevher mi var?
Bunun içinde mücevher size bağlı. Açıp bakacaksınız. Var mı yok mu?
Alır açarım, ne var?
Buyurun açın beyefendi.
Açan beyefendi.
Açın sizin olsun. Peki o kadar da, açın sizin olsun.
Ne yapalım?
O kadar da iddialı konuşuyoruz.
<laughs> Bu kutuyu açacağım, benim olacak.
Sizin olacak.
Açarım, ne var?
Buyurun açın beyefendi.
Bunun içinde anahtar var. Açıp
Üzerinde gizli, içerisinde değil. Üzerinde evet, bir anahtar var.
üzerinde gizli bir anahtar var bunun.
Sesini duyuyorsunuz zaten salladığınız zaman.
Sesini duyuyoruz. Bakalım nereden geliyor? Ses şu kısımdan geliyor. Ya da şu kısımdan geliyor. Efendim bir sandık alıyorsunuz elinize. Açmaya çalışıyorsunuz. Açmak mümkün değil. Ya bunu kıracaksınız ya da bunun formülünü bulacaksınız. Bu acaba raylı bir sistem midir? <laughs> Buradan bir şey çıktı. Bonus. O ne? Aha da bulduk.
Anahtarını buldun.
Şimdi bu anahtarı böyle koydum mu? Buyur.
Buyur canım ciğerim. Evet, açtık.
Tebrikler, tebrikler beyefendi. Bu acemiler işindi. Bu da uzman işi.
Bu acemi işi miydi?
Bu acemi işi.
Ben anlamam onu, dedin ki aç aç senin dedin.
Tamam, bunu verdik. Bunu kaybettik.
Anahtarını bul senin dedin o.
Bunu kaybettik. Bunu verdik. Bu uzman işi.
Bu uzman işi. Evet. İyi. Epes yani bu hakikaten profesyoneller için. Biz teslim bayrağımızı çekiyoruz ve bunu bir profesyonele teslim ediyoruz. Buyur. Aç bakalım profesyonel.
Şimdi bunun püf noktası buralarda hareketli parçalar var. Buralara birer tane işaret konulmuş. Çıkartıyoruz, altından anahtarımız çıkıyor.
Evet.
Daha sonra burada yine gizli bir anahtar deliği düğmesi var. Buradan anahtarını çeviriyoruz. Şu anda bu kutu açıldı, kilitli. Daha sonra buradaki iki düğmeyi aynı anda bastığımız zaman bu kutu açılır.
O ne? O ne? Kahramanmaraşlılar bu ahşap oyma işini de abartmışlar. Şaheserler yapıyorlar. Sanat eseri değerinde her biri. Ama bu kilit hadisesini hakikaten abartmışlar. Bu sandığı almakla iş bitmiyor. İçine hemen ihtiyacınız olan kıymetli eşyalarınızı koymayın. Ola ki şifreyi unutursanız kala kalırsınız. Efendim meşhur Kahramanmaraş ahşap oymacılığı nasıl yapılıyor? Onu da erbabından öğrenelim bakalım. Ustacığım kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Eskiden bir laf vardı. Kolaysa başına gelsin derlerdi.
Siz yapamazsınız da ondan başınıza gelmesin.
Af buyur.
Siz yapamazsınız, başınıza gelmesin mesleği.
Ben bunu yapamam.
Evet.
Öyle mi? Gel. Ey yavrum, bilmiyor ki benim çocukluğum ahşap oymacılığıyla geçmiş. Şu kenarları fazla bırakmışsın usta. Onu öyle... Ya bitmedi, görüyoruz işte. Yani.
<laughs> Bitireceksiniz.
Ya bitireceğiz biz de. Benim işim budur böyle. Birileri başlar, gençler. Ben de gelir ondan sonra rötuşunu yaparım yani. Öyle direkt yapamam dediğin zaman dayanamam. Şunun için oymamışım bak. Kusura bakma.
Tamam, daha bitmedi. Size bıraktım.
Ya tamam işte. Şu kenarlardan. Neyse sen gene olurunu göster bize de. <laughs> İsim nedir ustam?
Abdullah.
Az bir ara ver de 2 dakika konuşalım Abdullah Usta. Kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
Çocukluğumdan beri yapıyorum.
Yani bir 20-30 yıldır.
12, yok, 20 yıl var. 12 yaşından başladım. Yaş 41.
Zor mudur bu iş?
Yo, ben seviyorum bu işi. Severek yapıyorum. Bu kadar ya.
Sevmeden yapamazsın herhalde bu.
Tabii yapamazsın, sevmezsen yapamazsın. Mesela çok arkadaşlar bıraktılar ama ben bırakmayayım yani.
Onlar niye bıraktı? Sıkıldılar mı?
Sıkılıyorlar.
Çok mu sabır istiyor bu iş?
Çok sabır isteyen bir iş.
Nasıl yapıyorsunuz? Ham ağacı alıyorsunuz, cevizi.
Cevizi alıyoruz. Biçtiriyoruz, fırınlatıp kuruttuktan sonra
Nasıl fırınlatıp?
Yaş kereste kurutulur, fırınlatılır. Yani ağaç tam özünü alması için. Ondan sonra yapıştırma yapılır. Bazı yerlere makine yapar şu işlerin. Ondan sonra öyle geçer.
Bütün bu motiflerle tek tek elle uğraşıyorsun.
Tabii.
Mesela bu motif kaç zaman, ne kadar zamanını alacak senin?
Şimdi benim gibi bir oymacının 40 dakikasını alır. Bu el hızlılığı önemli bu işte. El çabukluğu önemli.
Ne kadar zamanda usta olunur?
Yaklaşık bir 5 senede olunur.
5 seneden önce buna elini süremez misin?
Sürersin de yavaş yavaş. Yani çırak gelir zımparadan başlar. Şu dibinde zumba dediğimiz kumlar var, onu yapar. Ondan sonra yavaş yavaş.
Bu işin en önemli püf noktası nedir ustam?
Bu işin en önemli püf noktası.
Sırrı nedir yani bu işin? Ahşap oymacılığın sırrı nedir?
Ahşap oymacılığın sırrı. Sen memlekete has bir meslek olması. Başka yerde yapılmaması özellikle. Bir de ceviz ağacı kullanılması.
Peki evde ahşap görünce sıkılıyor mu ahşaptan?
Hayır, kesinlikle.
Bu ahşap sevgin bitmedi senin.
Bitmez.
İyi, biraz yapalım şundan ya.
Evet, şunu vereyim, şuna bak.
Hayatımızda hiç ahşap oymacılığı yapmadık demeyelim. Peki ustam, ayıptır sorması, kaldı ki niye ayıp olsun? Neden bu çekiç ahşap?
O çekiç ahşap, çekiç demir olursa yani takımın sapını çabuk yiyor.
Ha ya, o bakımdan. Bu el neden böyle oldu ustam?
Çalışır mı? Çalışmaktan mı? Bu oyma yaptığımız için.
Çekiç yerine bunu yaptığın için mi?
Tabii elle çalıştığımızdan
Peki bir eldiven taksan daha mı iyi olur acaba?
çalışılmaz, eldivenle çalışılmıyor.
Hissetmiyor musun o zaman?
Hissetmiyorum.
Bu kısımda
Bu kısımda aynı. Yani sürekli tokmakla çalışmadığımızdan, yani tokmakla dörtte birini yaparız.
bayağı nasır olmuş bu ya.
Diğerini elimizle. Yani bu şekilde. Şöyle. Şöyle vurduğumuzdan sürekli o yüzden nasırlaşır bunlar.
Ustalık elinin nasırının derinliğine göre olabilir mi?
Tabii.
Efendim bu işin nasıl yapıldığını sadece kısa bir bölümünü biz size gösterebildik. Bu saatler, günler, aylar, yıllar boyunca devam eden bir işlem. Bu el işçiliğinin kıymetini bir kez daha öğrendik biz. Tarlada çalışan eller, atölyede çalışan o nasırlı eller, işin açıkçası öpülesi eller, yaşları ne olursa olsun. Abdullah Usta'yı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.